AYT testimiz 25. soru. Gerçeğin ne olduğu belgelerde saklıdır ve gerçek ancak belgelere eleştirel yaklaşımla bakıldığında ortaya çıkabilir diyen ünlü tarihçi Leopold van Ranke, tarih araştırmanın aşağıdaki aşamalarından hangisinin önemini vurgulamıştır diyor. Soru aslında çok açık, eleştiriden bahsediyor, eleştirel yaklaşımdan bahsediyor. Eleştiri tenkit aşamasıdır. Sorunun doğru cevabı Denizli. Diğer aşamalarımız tasnif, sınıflandırma demek, tahlil, çözümleme demek. Terkip, bir araya getirme, birleştirme, terkiple sentez aynı şeyi ifade ediyorlar zaten. 26. sorumuz. İslamiyet'i benimsedikten sonra hukuk sistemlerini Türkler birikimlerini de kullanarak şekillendirmişlerdir. Aşağıdakilerden hangisinin oluşturulmasında İslamiyet'in etkisinden söz edilemez diyor. Yargıcı İslamiyet'ten önceki töre kurallarını uygulayan hukuk görevlisidir. Yani İslamiyet öncesi dönemin yargıç diyebiliriz, hakimi diyebiliriz. İslamiyet önceki dönemde görevli bir devlet memurudur. Diğerlerini de açıklayayım. Sorunun doğru cevabı Bursa. Divanı Mezalim zulme uğrayanların başvurduğu divandır. Yani yerel mahkemelerde hakimin verdiği kararı beğenmiyorsan Divan Mezalim'e giderek Türk İslam Devletleri'nde hükümdara şikayet edebiliyorsun. Bu Türk İslam Devletleri'nde uygulanan, yani İslam kültürüyle Türk kültürünün birleşmiş şeklinde ortaya çıkmış bir görevli ya da mahkeme. Kadı hakim bizim bildiğimiz ama bu şer'i hukuku uygulayan hakimdir. Yani İslamiyet'in bir getirisidir. Naip vekil demek. Kazaskerde Osmanlı Devleti'nde kadıların ve müderrislerin, yani öğretmenlerin ve hakimlerin atamasından sorumlu görevlidir. İslamiyet'ten sonraki döneme aittir bunlar. İslamiyet öncesi dönemle alakalı sadece yargıcı verilmiş. 27. soru. Osmanlı toprak yapısıyla ilgili bu ifadelerden biriyle aşağıdaki kavramlardan hangisi ilişkilendirilemez diyor. Mülkiyeti devlete ait olan topraklardır. Mülkiyeti devlete ait olan topraklara miri arazi diyoruz. Yani Denizli seçeneğindeki. Geliri kale muhafızlarına ve tersane giderlerine ayrılan topraklardır. Bu da yurtluk. Pardon, özür dilerim, ocaklık. Gelirleri hayır işleri ve sosyal hizmetler için ayrılmış topraklardır. Bu anlaşılır, daha vakıf topraklarıdır. Mülkiyeti gayrimüslimlere ait olan topraklardır. Burada bir mülkiyetten bahsediyor. Haraç vergisinin uygulandığı topraklar, yani haraci topraklardır. Yurtlukla ilgili herhangi bir bilgi verilmemiş. Yurtluk geliri sınır boylarındaki akıncılara aktarılan topraklardır. Dolayısıyla yukarıdakilerle eşleştiremediğimiz A seçeneği.
28. sorumuz. Osmanlı Devleti'nde halkın il genel meclisleri aracılığıyla yönetime katılması aşağıdaki dönemlerin hangisinde başlamıştır? Osmanlı'da en önemli demokratikleşme aşamaları Tanzimat döneminde başlıyor. Tanzimat dönemiyle beraber hukuk üstünlüğü, padişahın yetkilerinin kısıtlanması veya doğrudan olmasa da böyle il genel meclisleriyle halkın yönetimdeki etkisinin artırılması Tanzimat döneminin bir gelişmesidir. Sorunun doğru cevabı Ceyhan. 29. soru. Birinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı ordusu yalnızca düşman ordularıyla değil, kendi vatandaşı olan Rum, Sırp ve Bulgarlarla da karşı karşıya gelmiştir. Bu topluluklar vatandaş gibi davranmayıp ait olduklarını hissettikleri devletin birer ferdi gibi hareket etmiştir. Buna göre bu süreçte Osmanlı Devleti'nde güçlenen ve zayıflayan akımlar aşağıdakilerden hangisinde birlikte verilmiştir diyor. Yani paragraf kısmında diyor ki Rum Yunanistan'a bağlıymış gibi hareket ediyor. Sırp Sırbistan'a bağlı, Bulgar Bulgaristan'a bağlıymış gibi hareket ediyor. Normalde Osmanlı vatandaşı olanlar bunlar. O zaman kendi milli kimliklerini daha ön plana çıkartıyorlar demektir. Milliyetçilik güçlenen akım olacak. Osmanlıcılık dil, din, ırk ayrımı gözetmeksizin bütün Osmanlı halkını tek bir çatı altında toplamaya yönelikti. Ama burada maalesef Rumlar, Bulgarlar milliyetçilikten etkilendiğine göre zayıflayan fikir akımımız da Osmanlıcılık olacak. Sorunun doğru cevabı Denizli. 30. soru. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Osmanlı toprakları haritada gösterildiği gibi yer yer işgal edilmiştir. Bu işgallerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinde verilen eşleştirme yanlıştır? Şimdi bakalım tek tek. Bir numaralı bölge Irak bölgesi. Irak bölgesini işgal eden İngiltere oldu. Dolayısıyla bir numaralı bölgede doğru bir ifade var. 2 numaralı bölge Adana, Çukurova, Hatay, Dörtyol, Maraş gibi bölgeler. Buraları da Fransa işgal etti. Yine doğru. Numaralı bölge Güney Anadolu, yani Muğla, Fethiye, Bodrum, Antalya gibi bölgeler. Buralarda İtalya tarafından işgal edilmişti. Doğru. 4 numaralı bölge İzmir ve çevresi Yunanistan tarafından işgal edildi. ABD'nin Anadolu'da işgal ettiği herhangi bir bölge yok arkadaşlar. 5 numaralı bölge İstanbul'u gösteriyor. İstanbul İtilaf Devletleri'nin ortaklaşa işgal ettiği bir bölge. Yani tek bir devletin işgal ettiği bir yer değil. İtilaf Devletleri İngiltere, Fransa, İtalya kendi aralarında İstanbul'u paylaşarak işgal ettiler. Bu yüzden sorunun doğru cevabı Edirne. 31. soru.
Türkiye devleti çeşitli nedenlerle birçok isyan faaliyetiyle karşı karşıya kalmıştır. Aşağıdaki ayaklanmalardan hangisi diğerlerinden farklı bir dönemde gerçekleşmiştir? Şimdi TBMM'nin kurulmasıyla beraber artık Türkiye devleti diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü TBMM yeni bir devletin varlığının göstergesidir. Burada D seçeneği dışında kalan, yani Şeyh Said isyanı dışında kalan Ahmet Anzavur, Çapanoğlu, Bozkurt, Kuvayi Nizamiye ayaklanmalarının tamamı birinci TBMM'ye karşı çıkartılan ayaklanmalardır. TBMM kurulduktan sonra TBMM'yi ortadan kaldırmaya yönelik ayaklanmalardır. Ama Şeyh Said isyanı Cumhuriyet'in ilanından sonra 1925'te rejime yönelik bir isyandır. Cumhuriyet rejimine yönelik bir isyandır. Hem dönem olarak diğerlerinden farklıdır soruda belirtildiği şekliyle, hem de nitelik olarak rejime yönelik olması nedeniyle yine diğerlerinden farklı bir özelliğe sahiptir. 32. soru. İstiklal Harbi'nde TBMM hükümeti tarafından aşağıdaki devletlerden hangisiyle ikili bir antlaşma imzalanmamıştır diyor. Yine seçeneklere tek tek bakalım. Sovyet Rusya ile Moskova Antlaşması imzalandı. Fransa ile Sakarya Savaşı'nın sonucunda Ankara Antlaşması imzalandı. Afganistan'la 1. İnönü Savaşı'nın sonucunda Afgan Dostluk Antlaşması imzalandı. Ermenistan'la Doğu cephesinde yapılan mücadele sonucunda Gümrü Antlaşması imzalandı. Ama İngiltere ile oturup böyle ikili bir antlaşma imzalanmadı. İngiltere ile Mudanya ve Lozan'da görüşmeler gerçekleşecek. Yani İngiltere ile yaptığımız antlaşmalar uluslararası çok devletin katılımıyla olmuş antlaşmalardır. İkili antlaşmalar değildir. Sorunun doğru cevabı Adana. 33. soru. Bakanlar Kurulu'nun 1934'te yayınladığı soyadı nizamnamesinin bazı maddeleri şunlardır. Bir aşirete, kabileye ilişkin soyadları kullanılamaz veya yeniden konulamaz. Eski ve yeni devlet kadrosundaki rütbe ve memuriyet bildiren soyadları kullanılamaz veya yeniden konulamaz. Yani subaydır, işte paşadır, paşa soyadını alamaz. Veya işte kabilesi vardır, aşireti vardır, bir şey oğulları şeklinde o aşirete dair olan soyadını kullanamaz diyor. Bunlar neden? Toplum içerisindeki ayrıcalıkları ortadan kaldırmak için. Toplumsal eşitliği sağlamaya yöneliktir. Toplumsal eşitliğin sağlanması halkçılık ilkesi doğrultusundadır. Sorunun doğru cevabı Bursa. 34. son sorumuz. İstiklal Harbi'nde yayınlanan ve uygulanan tekalif-i milliye emirleriyle durumlarından hangileri ilişkilendirilebilir diyor. Tekalif-i milliye ordunun ihtiyaçlarını halktan karşılamaya yönelik olan emirlerde.
Kütahya Eskişehir Savaşı sonucunda çıkartılmıştı. Birinci öncül ordunun gereksinimlerinin karşılanması diyor. Zaten Tekalif-i Milliye'nin içeriğini doğrudan belirtiyor. Tekalif-i Milliye'de herkes elindeki silahı orduya teslim edecekti. Askerin en az bir askerin ihtiyacını karşılayacaklardı. Kısaltıldığında çarık, çorap, çamaşır diye özetlenebiliyor demiştik Tekalif-i Milliye'ye. Yani iki çift çarığı varsa birini orduya verecek, iki çift çorabı varsa birini orduya verecek şeklinde. Çarığa, çoraba bile ihtiyacımız var. Halkın da tamamını artık savaşa katmaya çalışıyoruz. Bu tam bir seferberlik emridir. Topyekün seferberlik diyebiliriz, ulusal seferberlik diyebiliriz. İkinci öncülde ulusal seferberlik ortamında bulunulduğunu diyor. Kütahya Savaşı'nda yenilgi sonucunda çıkartıldı demiştik. Tekalif-i Milliye emirleri için hemen arkasından Sakarya Savaşı gelecek. Yani Yunanlıların bir dahaki saldırısına hazırlıktır bu. Sakarya Savaşı için yapılmış bir hazırlıktır. Öncüllerin tamamı doğrudur. Sorunun doğru cevabı Edirne. Testimizi böylelikle bitirmiş olduk.